Şurada göreceğiniz komut sweep. Türkçe'ye sürükleyerek yükseklik verme diye çevrilmiş. Ee, biz sweep, swept hangisini isterseniz onu da kullanırız. Sürükleyerek yükseklik verme diye de kullanabiliriz. Daha dramatik en azından. Yapacağınız işlem çok basit. İstediğiniz yüzeyden herhangi birini seçip gelip, ki borulama kablolama için kullanılıyor, bir spline çizmek. Daha önce demiştim ya bu spline ileride bir işe yarayacak diye. Escape'e basıp bıraktım. Lütfen spline'ınızı şöyle, böyle değil, böyle yumuşak formlarda, çok keskin olmayan formlarda çizin. Ve gelip diyorum ki sketch'ten çıktım. Düzlem. Referans geometri düzleme girdiğiniz zaman gelip şunun ucuna bir düzlem atacaksınız. Yakın kenarı ve ucu seçerseniz tam oraya dik bir düzlem atar. Onaylayın. Yakın kenarı ve ucu. Çizginin üstünden seçip onayladım. Ve gelip burası seçiliyken bakın boşluğa bastım bıraktım, tekrar geldim seçtim. Bir daire çiziyorum. Nereye? Tam bunun ucunu otomatik yakalıyor zaten. Görüyor musunuz? Sık yapacağınız bir hata göstereyim. Bu daireyi inatla, inatla şu daireyi, sketch'ten çıktım bu arada, dikkat edin. Çıkmanız gerekiyor çünkü sweep için. İnatla bu daireyi şuraya çizen var. İzometrik çizdiğini zannediyor şuraya. Ama bakıyor ki şuraya yatay. Görüyor musunuz? İstediğimiz şey böyle bir şey değil. Bu şeklimi çizdikten sonra geliyorum ve sweep diyorum. Seç. Birincisi yürüyecek parça, sonra yol. Basit. Şu hatayı görenler olacak. Bakın hatayı bile göstereceğim şimdi. Neye göre göstereceğim? İlk önce yolu neye göre değiştirdiğinizi göstereyim. İstediğiniz zaman gelip profili değiştirebilirsiniz. Mesela profilin üstüne geldim, bir daire daha çizdim. Ve sonra dedim ki bu da şu fazlalıkları attım. Bakın artık üstünde bir kanal olan bir borum var. Ya da işte neyse. İkincisi gelip yolu değiştirebilirsiniz. Bakın yolu değiştirmek şudur. Onaylarsın, yol değişir. Yani şekil değişir. Ama ilk çizimde bile görebileceğiniz bir hata var ki şu yolu saçma sapan çizen olacak içinizde. Ne demek istiyorum? Yani yanlış <laughs> anlamayın burada, çok sert konuşuyorum. Dikkat edin, o kadar fazla eğim verdim ki daire gelip dönemiyor ve şöyle bir uyarı görürsünüz. Sweep komutu Türkçe, Türkçe'ye çevrilmiş hali bu ya. Neyse, en azından hata Türkçe. Ee, sweep yaptığınız komut bu radyüsü alamıyor diyor. Yani çok büyük bir arabanın viraj alamaması gibi, gibi bir şey. O yüzden lütfen bu kadar keskin yapmayın hatları. Anlatabiliyor muyum? Sweep'in de ister borulama, ister elektrik kablosu, ne için isterseniz kullanın. Kullanımı çok kolaydır. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. SolidWorks video nokta com için ben Haluk Tatar, teşekkür ediyorum.